Ah annesinin kurban olduğu yavrusu. Hii, baldan tatlı, aşktan tatlı. Yanları sarkar onun, her yerinden can akar. Annesinin bal kızı, can kızı. Ya ama can sever anne var. Hii, annesinin gülü, annesinin balı bu bal, bal. Bal içme, baba. Her yerinden bal akar bunun. Şanslı. Sen benim can kızımı hiç üzme, tamam mı? O can kız, biliyor musun? Onun canları var. Temizlik zaten. Evet, evet. Canları sarkar. Her yerinden can akar onun. Siz bilmezsiniz, göremezsiniz. O bir can kız çünkü. Çünkü can kız. Oh, annesinin can kızı bu. Siz bilemezsiniz, göremezsiniz. O benim balım. Hiç şanslı. Benim kızım o. O benim can kızım. Siz göremezsiniz ki. Nasıl göreceksiniz? O bal. O bir bal. Annesinin aşkı. Kurban olsun anne. Gel yavrum. Anne. Canımın içi.